Who taught you, please, who taught you to hate the texture of your hair? Who taught you to hate the color of your skin to such extent that you bleach to get like the white man? Who taught you to hate the shape of your nose and the shape of your lips? Who taught you to hate yourself from the top of your head to the soles of your feet? Who taught you to hate your own kind? Who taught you to hate the race that you belong to? So much so that you don't want to be around each other. No, before you come asking Mister Muhammad, does he teach hate? You should ask who yourself, who taught you to hate being what God gave you.
Mister O'Connor.
What is your real name?
Malcolm, Malcolm X. Uh,
Gerçek ismi Malcolm Little olan, bizim bildiğimiz ismiyle Malcolm X. Ailesi zenci düşmanı ırkçı örgüt Siyah Lejyon tarafından sık sık saldırılara maruz kaldı. Evleri yakıldı. Malcolm altı yaşındayken babası resmi kayıtlara göre tramvay kazası sonucu hayatını kaybetti. Bu durumların yaşanması daha çocuk yaştaki Malcolm üzerine etkiler bıraktı. on üç yaşına geldiğinde annesi akıl hastanesine yerleştirildi ve kendisi koruyucu aileye verildi. Yaşamına bir süre bu şekilde devam etti. Malcolm ve kardeşleri annelerini tam yirmi dört yıl sonra hastaneden taburcu edebildiler. Ortaokul yıllarında en büyük arzusu avukat olmaktı. Fakat beyaz bir öğretmeninin avukatlık bir zenci için hiç de gerçekçi bir hedef değil demesi üzerine okulu bıraktı. Malcolm daha sonra duygusunu beyaz dünyada yeteneği ne olursa olsun kariyer hedefleyen bir siyahi için yer yok diyerek ifade etti. Harlem'e gitti. Burada uyuşturucu, kumar, haraç, hırsızlık ve fuhuş da dahil olmak üzere birçok suça bulaştı. Bu yıllarda kızıl saçlarından dolayı Kızıl Detroit lakabı aynı şekilde seslenildiği dedesinden miras kalmıştır. Askerlik yaşı geldiğinde ise zorunlu askerlik kurulu yetkililerine zenci askerleri organize etmek, silah çalmak ve biraz kraker öldürmek için güneye gönderilmek istediğini söyledikten sonra askerlik kurulu yetkilileri askerlik için zihinsel yetersizlik hükmü aldı ve askere gitmedi. Boston'a geri döndü ve burada dört suç ortağıyla birlikte zengin beyaz aileleri hedefledikleri çok sayıda soygun suçlarına karıştı. kırk altı yılında tamirci dükkanından saat çalarken tutuklandı. Şubat ayında ise yan kesicilik ve haneye tecavüz suçlarından sekiz ila on yıl arasında ceza yedi. Bu sırada kardeşlerinden bazıları İslam Ümmeti Hareketi ile ilgili haberler göndermişti. İlk başta bunlarla çok ilgilenmedi. Sonra kardeşi Reginald'dan Malcolm, sigara içmeyi ve domuz eti yemeyi bırak. Hapishaneden nasıl çıkılacağını sana göstereceğim mesajını alması üzerine sigara içmeyi ve domuz eti yemeyi bıraktı.
Devamında Reginald, ziyarete geldiği bir vakitte İslam Ümmeti Hareketi ve öğretileri ile ilgili bilgiler verdi. Malcolm ise beyaz insanlarla kurduğu tüm ilişkilerde sahtekarlık, adaletsizlik, açgözlülük, kin ve düşmanlık olduğu kanısına vardı ve artık İslam ümmetinin çağrılarını kabul eden biri haline geldi. Malcolm, İslam Ümmeti Hareketi'nin lideri Elijah Muhammed'e bir mesaj yolladı. Elijah da Malcolm'a geçmişini unutup alçak gönüllülük ile Allah'a boyun eğerek dua etmesini ve bir daha kötü işlere bulaşmayacağını yemin etmesini tavsiye etti. Daha sonra hatırlayacağı, dua etmek için verdiği iç mücadelesinden kısa bir süre sonra da İslam ümmetinin bir üyesi oldu. O zamandan beri düzenli olarak Elijah ile yazışmalar yaptı. Hapishaneden A B D Başkanı Truman'a yazdığı bir mektupta Kore Savaşı'na karşı olduğunu ve başkanın bir komünist olduğunu ifade etmesi üzerine F B I tarafından hakkında bir klasör oluşturuldu. Bu yıl içinde ismini Malcolm X şeklinde kullanmaya başladı. Otobiyografisinde X harfinin tanımasının mümkün olmadığı Afrikalı atalarının soyadını temsil etmekte olduğundan bahsetmiştir. Ayrıca yine otobiyografisinde artık benim için X, mavi gözlü şeytan olan beyaz köle efendileri tarafından atalarıma zorla verilen Little soyadının yerini almıştır yazmaktadır. ellilerin sonlarına doğru Malcolm, Malik El Şahbaz soyadını kullanmaya başladı fakat genelde Malcolm X olarak tanınmaya devam etti. Şartlı tahliye edildi. Tahliye edildikten sonra kısa zamanda hareketin liderlerinden biri haline gelmişti. İslam Ümmeti Hareketi'nde Malcolm X'in desteklediği inançlardan bazıları, insanların aslının siyahiler olduğu, beyaz tenli insanların şeytan olduğu, siyahilerin beyaz insanlardan üstün olduğu ve çok yakında beyaz ırkın yok olacağıydı. Bu hareketin en meşhur siması olduğu yaklaşık on iki yıl içinde siyahi üstünlüğüne inandığı İslam ümmeti öğretileri doğrultusunda siyah ile beyaz Amerikalıların ayrılması gerektiğini savundu ve Sivil Haklar Hareketi'nin ırksal bütünleşme vurgularına karşı alaycı tavırlar sergiledi. Detroit'teki İslam Ümmeti Hareketi'ne ait bir numaralı camide yardımcı hatip oldu. Bu yıl içinde daha sonra Boston'da on bir numaralı camiyi kurdu. İki ay sonra da Harlem'de yedi numaralı caminin yöneticisi seçildi. elli beş yılına gelindiğinde Betty Sanders, Malcolm X ile ilk önce bir konferansında karşılaştı. Daha sonra yemekli bir toplantıda tekrar karşılaştılar. Kısa bir süre sonra da düzenli olarak Malcolm'ın konferanslarına katılmaya başladı. elli sekize gelindiğinde Malcolm X, Betty ile yaptığı bir telefon görüşmesi sırasında evlilik teklif etti ve iki gün sonra da evlendiler. Devamında altı kız çocuğu sahibi oldular.
İslam Ümmeti Hareketi'nin bir üyesi olan Johnson Hinton'ın New York'taki polisler tarafından dövülmesiyle meydana gelen olayda Malcolm X ilk kez Amerikan halkı tarafından tanınmaya başlandı. New York Şehir Televizyonu'nda yapılan İslam Ümmeti hakkındaki belgesel yayınında yer aldı. Eylül ayında Malcolm X, New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nca Afrikalı milletler hakkındaki resmi toplantılara davet edildi. Malcolm X artık iyice ün salmıştı. Şu ana kadar medyanın sevilen yüzü olan Malcolm X, bazı hareket üyeleri tarafından Elijah'ın liderliği için bir tehdit olarak görülmeye başladı. Malcolm X, İslam ümmeti ve lideri Elijah Muhammed ile ilgili büyük bir hayal kırıklığına uğradı. En sonunda da hareketi ve öğretilerini reddetti ve İslam Ümmeti Hareketi'nden ayrıldığını açıkladı. Kendisinin de dediği gibi hala bir Müslümandı. Fakat şiddetli ve sert öğretilerinden dolayı hareketin kendisinden uzaklaşabildiği kadar uzaklaştığını söylüyordu. Daha sonra Afro-Amerikalıların politik bilincini artıracak siyahi milliyetçisi bir organizasyon düzenlemeyi planladı. Ayrıca diğer sivil hakları liderleriyle çalışmak istediğini söyleyerek bunu geçmişte yapmak istediğini fakat Elijah'ın onu engellediğini belirtti. Bu arada birkaç tane Sünni tarafından inançlarını öğrenmesi teşvik edildi. Bundan kısa bir süre sonra da Sünnilik mezhebini seçti. Nisan'da kız kardeşi Ella tarafından aldığı maddi destek ile hac ibadetinin başlangıcı olan Cidde'ye gitti. Fakat Amerikalı olması ve Arapça konuşmamasından dolayı Müslüman olup olmadığı anlaşılamadığı için Cidde'de bekletilmeye başlandı. Yardım almak için Peygamberimizin Örnek Ahlakı kitabının yazarı Abdurrahman Hasan Azzam ile irtibata geçti. Azzam'ın oğlu gelip onu Cidde'den alarak özel otel odasına götürdü. Diğer günün sabahı ise Prens Faysal tarafından devlet misafiri olarak sayıldığını öğrendi. Hac ibadetini tamamladıktan birkaç gün sonra prens ile görüşme yaptı. Bu ibadet Malcolm X'in fikirlerinin değişmesine neden olmuştur. Döndüğünde Pan-Afrikanizm, siyahilerin kendi kaderini tayin edebilme ve kendi kendilerini savunma hakkı gibi konuların önemini vurgulayarak ırkçılığı reddederken, siyahi bir Müslüman olarak şu an özür dilememe sebep olan birçok şey yaptım. Bir hortlak gibiydim. Belli bir yön işaret edildi ve yürümem söylendi demiştir. İslam Ümmeti Hareketi'nden ayrılarak yaptığı uluslararası seyahatlerden sonra A B D'de geniş dinleyici kitlelerine hitaben konuşmalar yaptı. Orta Doğu ve Afrika'da bulunduğu süre zarfından sonra Müslüman Camisi isimli şirketi ve Afro-Amerikan Birliği Örgütü'nü kurmak için A B D'ye geri döndü.
Müslüman Camisi ve Afro-Amerikan Birliği Örgütü tarafından devamlı düzenlenen toplantılara katıldı. Üniversite kampüslerinde en beğenilen konuşmacılardan birisi haline gelmişti. Baş yardımcılarından birisi daha sonra üniversite öğrencilerine konuşma yapabilmek için tüm fırsatları değerlendirdi şeklinde bir yazı yazmıştır. Ayrıca Sosyalist İşçi Partisi tarafından düzenlenen toplantılara da katılmış ve konuşmalar yapmıştır. altmış dört yılı boyunca sürekli anlaşmazlıklar yaşadığı İslam Ümmeti Hareketi tarafından defalarca tehdit aldı. Şubat ayında yedi numaralı caminin lideri Malcolm X'in arabasına bombalı saldırı düzenlettirdi. Eylül altmış dörde geldiğimizde Ebony dergisi Malcolm X'in elinde tuttuğu bir tüfek ile pencereden dışarıya bakmasının canlandırıldığı ve tüm tehditlere karşı meydan okumasını ifade eden fotoğrafı yayınladı. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış beşte Manhattan'daki dört yüz kişinin bulunduğu konuşma salonunda Malcolm X konuşma yapmaya hazırlanırken dinleyicilerden birisi "Zenci, ellerini cebimden çek" diye bağırdı. Malcolm ve korumalarının olayı bastırmaya çalışacakları sırada bir adam ileriye doğru atılarak Malcolm'ın göğsüne ateş etti. İki kişi daha tabancalarıyla ona katıldı. Olayın ardından Columbia Üniversitesi Tıp Merkezi'ne götürülmesinden kısa bir süre sonra on beş otuzda öldüğü açıklandı. Yapılan otopsiye göre göğsünde, sol omzunda, kollarında ve bacaklarında olmak üzere yirmi bir yerinden yaralandığı belirlendi. İslam Ümmeti Hareketi'nin üyelerinden Thomas Hagan, polis olay yerine ulaşmadan kalabalık tarafından linç edilmiştir. yirmi üç yirmi altı Şubat arasında Harlem'deki Unity Cenaze Evi'ne halka açık bir şekilde yapılan törene yaklaşık otuz bin kişi katılmıştır. Günlerce suikastin nihai sorumlularının kim olduğu kamuoyunca tartışıldı. yirmi üç Şubat'ta Irk Eşitliği Kongresi lideri James Farmer bir basın toplantısında suçun sahiplerinin İslam Ümmeti Hareketi değil, yerel uyuşturucu satıcıları olduğunu açıkladı. Ayrıca polis korumasının eksikliğini, suikastçilerin konuşma salonuna kolay girmelerini ve polisin olay mahallini koruyamamasını gerekçe göstererek N Y P D, F B I ve C I A'yı suçladı.